Yarim İstanbul'u mesken mi tuttun aman? Gördün güzelleri, beni unuttun aman. Merhaba, adım soyadım Hatice Erden, yirmi dört yaşındayım. E, Türkçe öğretmeniyim. Şu anda bir lisede edebiyat öğretmenliği yapıyorum. Müziğe ne zaman başladığımla ilgili hiçbir fikrim yok. Ben de bilmiyorum. Kendimi bildim bileli müziğin içinde olduğum için. Yarışmadaki amacım tabii ki birinci olmak ama müzikte bir adım daha ileriye gitmek için bu yarışmaya katıldım. Eğer beni desteklemek istiyorsanız Bizim Star yazıp boşluk bırakıp yüz on iki yazarak otuz dokuz yirmi dokuza gönderebilirsiniz.